Arkadaşlar merhabalar. Bugün rekor denemesi yapacağız. Ee, böyle bir destem var. Ee, buradaki e, Pekka'ları biriktirip tabi arkadaşla bunu yapacağız. O iksir golemi falan atacak, dev atacak. Ben de Pekka atacağım. İşte aynalayıp, klonlayıp e, arenada bayağı Pekka oluşturacağız. Sadece Pekka değil. Hani buradaki birçok kartla deneyeceğiz arkadaşlar. Her kartı sıra sıra rekor denemelerini yapmaya çalışacağız. İşte şifacı olsun. Yani ne bileyim belki diğer kartlar olur. Hepsini sıra sıra klonlayıp arenada bayağı yapmaya çalışacağız. E, yedi kat iksirde deneyeceğiz bunu. Şöyle bir sonsuz e, iksir diyelim. Başladığımızda ikimiz de ikişer kule alacağız arkadaşlar. Hani ilk başta size nasıl yapıldığını gösterelim. Ondan sonra keseceğim zaten. Böyle ikimiz de ikişer kuleleri alacağız. Ondan sonra arkadan kendisi iksir golemi, kraliyet devi falan spamlayacak. Dev spamlayacak. Ee, ben de bu sırada Pekka'ları biriktireceğim. İkimiz de iki kuleye aldığımızda devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi iki kuleleri aldık. Ee, bol şans dediğim anda şimdi e, o arkadan kartları spamlayacak şimdi. E, attığı zaman aynen. Şimdi atmaya başladı. Ben de arkadan Pekka atıyorum gördüğünüz üzere. Şu şekilde sonra elimi döndürüp yine Pekka atacağım. Sonrasında biraz biriktirdikten sonra klonu da yapıştırırız. Şöyle birazcık daha döndürelim. Evet. Biraz daha biriktirdikten sonra <laughs> klon atacağım. Artık bence yeri diye düşünüyorum ve klonladık. Tabii ki şimdi devam edelim. Hemen buradan dağıtalım. Şuradan yine Pekka. Şöyle yine bir klon. Evet, arena Pekka'dan geçilmiyor arkadaşlar. Yani oradakileri şu anda yaşatmıyoruz gördüğünüz üzere. Şuradan bir klon yine. Yani bayağı coştu arkadaşlar arena. Yine atalım. Oyun kafayı yiyebilir, kasabilir. Şuradan hemen bir klon. Efsane oldu bu arada. Efsane oldu. Hemen bir Pekka daha. Şimdi bir Pekka daha atalım. Şöyle bir klon. İnanılmaz oldu. Bir tane daha yetişir mi diyeceğim ama orada arkadaşlar yüze yakın Pekka şu anda arenada. İlkini, ilkini yapmış olduk. Pekka yaptık. Şimdi diğer kartlarla deneyeceğiz. Ee, diğer kartlarla da devam ettiğimiz zaman başlatırız. Evet arkadaşlar, iki kuleyi aldık. Şimdi şifacıyı yapacağız. Ee, şimdi başlayalım. Bol şans diyelim. Bol şans dedikten sonra o atmaya başlayacak. Tamamdır. Şifacı bu arada çok kasacaktır arkadaşlar. Şu anda telefonunuzun kasması e, oyundan kaynaklı olabilir. Benim telefon şu anda kafayı yiyecek biraz. Arkadaşlar özellikle şifacının bu hani görsel animasyonu olduğundan dolayı arena gerçekten kafayı yiyor. Onu net söyleyebilirim. Şimdiden kasmaya başladı zaten. Ee, şöyle hemen atalım. Klonlayalım.
Yani oyun gördüğünüz üzere arkadaşlar, şifacı şu anda birazcık kafayı yemiş gibi duruyor. Hasar da fazla olmadığı için şifacının hani daha fazla birikiyor bu arada. Bir şey atamıyorum şu anda. Şu anda bir şey atamıyorum arkadaşlar. Şifacıyı atamıyorum. <laughs> Şifacıyı şu anda atamadım. Hemen şöyle devam edelim. Ee, tersten de bu arada geliyor bir tane. Yanlışlıkla oradan attı sanırım. Şöyle bir klon atacağım ama atamıyorum yani. Şifacı geliyor, şifacılar. Şöyle bir tane daha şifacı atalım. Kart atamıyorum yani. Hemen bir klon. Bu arada tersten bayağı geliyor. Ee, şöyle atalım. Tersten üç taç yiyeceğiz. Atamıyorum da. Hemen şuradan da bir şifacı atalım. Evet, oyun bayağı kafayı yedi yalnız. Yani atamıyorum arkadaşlar. Orada şifacılar kafayı yedi. Ve bayağı bu arada şifacı birikti. Evet, bunu da denemiş olduk. Diğer kartlarla devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi Kıvılcım'ı deneyeceğiz. Kıvılcım'ın hasarı fazla olduğu için arenada bayağı farklılık yaratabileceğini düşünüyorum. Ve şöyle bol şans diyelim. Şimdi Kıvılcım'la başlayacağız. Evet, bakalım Kıvılcım'la neler yapacağız bu arada. Kıvılcım bayağı yani ee, farklı olacağını da düşünüyorum. Ya hasarı falan da fazla olduğu için şöyle yanlışlıkla bu arada ruh attım. Şöyle bir Kıvılcım'ı hemen atalım bir. Şöyle bir Kıvılcım'ı çevirelim şuradan. Kıvılcımlar geliyor. Birazcık hem geride kalırsa daha fazla birikir. Şöyle hemen tekrardan bir kıvılcım. Bir tane daha biriktireceğim şimdi. Sonrasında klonu da atacağım. Bir kıvılcım daha atalım şimdi. Hemen bir klon. Hemen bir klon. Efsane oldu şu anda. Kıvılcımlar terslere falan gitmeye başladı. Hemen atalım. Yani orada arkadaşlar hiçbir şey dayanmaz yani. Kıvılcımlar geliyor. Kıvılcımlar bayağı geliyor arkadaşlar. Tutarsa bir tane daha, hatta bir klon daha atacağım. Bir klon daha, bir klon daha. Yani orada kaç tane kıvılcım var? Arena kıvılcımlardan geçilmiyor. Sağa sola da gittiler. <coughs> Bu da güzel oldu. Ee, diğer kartlarla devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi prensesi denemek istedik. Hani hasarı da çok yok ama alan hasarıyla güzel işler yapabilir. Şöyle bir bol şans e, diyelim. Bakalım prenses nasıl olacak. Şöyle bir atsın, evet prenses. Şöyle arkadan atıp e, hızlı hızlı döndürüyorum. Hemen klon atmıyorum ki birazcık biriktirip atalım. Klonladığımız zaman daha fazla olurlar. Çünkü klon klonlanmıyor. O yüzden normal gerçek prenses attıktan sonra klonlamak daha iyi olacaktır. Hemen şöyle atalım. Ee, bir tane daha. Bir tane daha. Şu an bir klon atılabilir. Güzel.
Prensesin bu arada alan hasarı zaten inanılmaz yani. Ondan dolayı güzel işler çıkaracağımıza eminim. Şöyle hemen bir klon atalım. Evet, bayağı fazla oldular bu arada. Şimdi tekrardan bir prenses. Şöyle beklemeyelim hemen. Hemen bir klon daha atalım oraya. Şöyle şimdi bir prenses daha. Dev direkt eridi ya. Şu anda kuleye de kilitlenmezlerse bir klon daha atarım bu arada. Çok güzel. Bir tane daha gidiyor. Bir klon daha. Efsane oldu arkadaşlar. Orada yüzden fazla şu anda prenses olduğunu düşünüyorum. Gerçekten bu da güzeldi. Tüm kartları deniyoruz. Ee, yine başka kartlarla devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi elit barzoları deneyeceğiz. Şöyle bol şans diyelim. Bakalım elit barzolarla neler yapacağız. Zaten barzo oldukları için bayağı yani şeyler. Bakalım neler yapacağız elit barzolarla. Şöyle yine elit barbarları atalım. Gelsinler tekrardan bir elit barbarlar. sekiz tane yaptık. Şimdi bir tane daha çevirip yine elit barbarlar atmak istiyorum. Şimdi, e, bir elit barbarlar daha. Şimdi klon geliyor. Bayağı fazla oldular bu arada. Elit barbarlar orada bir şeyi bırakmazlar yani açıkçası. Şöyle bir klon atalım. Sonra tekrardan bir klon daha atacağım. Elit barbarlar bayağı fazlalaştı arkadaşlar. Elit barbarlar bayağı fazlalaştı. Bir klon atalım. Bir klon daha atalım. Yani orada bayağı o elit barbarlar oldu arkadaşlar. yüz, iki yüz. Yani çok fazla oldular. Bu da güzel oldu. Elit barbarları iyi eritti. Diğer kartlarla devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi de elektro büyücüyü deneyeceğiz. Çarpma hasarlarından dolayı bayağı değişik görseller ortaya çıkacaktır. Şöyle bol şans diyelim. Sonrasında başlayalım elektroya atarak. Şöyle elektroları atalım. Birazcık biriktirelim. Sonrasında klonlamak çok daha iyi arkadaşlar. Şöyle hemen tekrardan. Şöyle hemen atalım yine. Şöyle arkadan atalım ki daha da biriksinler. Şöyle bir elektro tekrardan. Bir elektro daha. Hatta bir elektro daha atıp sonrasında şey yaparsak daha da iyi olacaktır. Şöyle bir elektro daha atalım. Şimdi klona atabiliriz arkadaşlar. Çok güzel. Ee, şimdi bir, bir klon. Bir klon atalım. Sonra tekrardan bir klon daha atacağız. Terse gitme ihtimalleri de var aslında ama şöyle atalım. Arena gerçekten şu anda bir çıldırdı. Hemen bir klon. Bir klon daha. İnanılmaz bir görsel ortaya çıktı arkadaşlar. Bir elektro. Sonrasında bir klon. Aynalı klon atmak bence daha güzel şu anda. Gidiyoruz. Evet, orada elektro ruh hafiften bizi bir sıkıntıya soktu ama şöyle bir klon. Bir klon daha. İnanılmaz bir görsel ortaya çıktı. Yine elektro büyücülerle de çok güzel işler yaptık arkadaşlar. Diğer kartlarla devam edeceğiz.
Evet arkadaşlar, şimdi Kara Prens'i denemek istedik. Alan hasarından dolayı onun da bakalım, e, şarjlanmasıyla falan nasıl olacak. Bol şans diyelim. Sonrasında da başlayalım. Ve atmaya başlasın. Hemen şöyle Kara Prensleri bir atalım. Şöyle tekrardan gelsin Kara Prensler. Arkadan atalım. Daha iyi olur. Zaten onlar birikir sonrasında. <coughs> Şimdi bir daha Kara Prens'i atalım. Şöyle tekrardan. Şimdi bunu attıktan sonra klonlayacağım. Çok güzel. Bayağı güzel oldu. Kara Prens'i atalım. Sonra klonu da klonlayacağım. Şöyle bir klon. Tekrardan klon. Kara Prensler bayağı iyi oldu bu arada. Devam edelim. Şöyle bir klonlayalım tekrardan. Şuradan bir klon daha. Kara Prensler bayağı fazla oldu. Şimdi hepsi şarjlandı ve bazıları hatta şarjlanamadı. Bunu da yapmış olduk. Güzel. Şimdi diğer kartlarla devam edeceğiz tekrardan. Evet arkadaşlar, Kara Prens'i denemişken şimdi Prens'i de denemek istedim. Ee, bakalım Prens'e ne olacak. Tabi tekli hasar verdiği için belki biraz daha fazla da biriktirebiliriz Prens'i. Hemen şöyle atalım. Tabi şarj hasarı yüksek ama tekli hasar veriyor. Kara Prens gibi değil. Bundan dolayı belki güzel işler çıkarabiliriz Prens'te de. <coughs> Devam edelim. Evet, Prensler hızlı hızlı hepsini indiriyor. Şöyle bir klonu atalım. Şimdi tekrardan bir prens. Ee, şöyle bir klona hemen atalım tekrardan. Şimdi bir klon daha. Prensler bayağı arttı yalnız. Hemen şöyle atalım. Arenada ho ho sesleri. Şöyle tekrardan. Tabi tersten bayağı ruhlarla atak yapmaya başlamış. Şöyle bir ruh, şey klon. Bir klon daha atalım şöyle. Evet, prensler bayağı coştu arkadaşlar. Bir klon daha atar mıyız orada? Atamadık. Klon ya, prenslerde de bayağı biriktirdik. Bayağı güzel oldu bu da. Şimdi diğer kartlarla devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi dev iskeleti yapacağız. Hasarı az. Tekli de olduğu için daha fazla birikebilir. Dev iskeleti deneyeceğiz. Dev iskeletle bayağı güzel işler yapabileceğimizi de düşünüyorum. Şöyle dev iskeleti bir atarak başlayalım. Şimdi tekrardan bir dev iskelet. Şuradan ruhları bayağı bastırmasa güzel olacak. Şöyle bir dev iskelet daha. Yine bir dev iskelet. Evet. Şimdi bir dev iskelet. Yine atalım. Şuradan atacağım. Birbirlerine biraz daha yakın olsunlar ki daha fazla biriktirebilelim. Şöyle bir dev iskelet daha. Şu an bir klon atabilirim. Şimdi bir klon daha buradan. Güzel. Dev iskeletler bayağı güzel oldu bu arada. Bu arada üç taş da yemeyelim aman. Rakip de geliyor. Şuradan atmam daha iyi olacaktır. Dev iskeletler tutamadı gibi duruyor şu anda. üç taşı yedik. Evet, o şeyler de bayağı yüksek oldu bu arada. Dev iskeleti tekrardan deneyelim en iyisi.
Arkadaşlar dev iskeleti tekrardan denemek istedik. Dev iskelet tabi hasarı falan da az olduğu için çok tutamadı ama şimdi daha hızlı bir şekilde yapmaya çalışacağım. Dev iskeleti arkadan atalım. Şöyle tekrardan bir gidelim. Bayağı dev iskeleti biriktirip hemen atmak istiyorum. Hemen şöyle atalım acilen. O dev iskeletler orada e, etten veya iskeletten bir duvar öre- örelim orada. Şimdi bir klon atabiliriz. Bayağı güzel oldu. Tekrardan bir dev iskelet. Bir dev iskelet daha. Orada o iske şeyler nasıl patladı orada onu anlamadım. Muhtemelen yanlışlıkla ruh attı. Neyse, dev iskeleti atalım tekrardan. Bir dev iskelet daha. Şimdi bir klon. Evet, buradan kraliyet devine atmasaydı iyiydi. Şöyle bir dev iskelet. Hemen bir klon. Bir klon daha. Çok güzel. Burayı bir tuttuktan sonra dev iskeletler bayağı güzel oldu bu arada arkadaşlar. Klonu atacağım. Şimdi bir klon daha. Arena kafayı yedi arkadaşlar. Arena gerçekten şu anda kafayı yedi. Bir şeyler oluyor arenada şu anda. Yani bombalarıyla falan dev iskelet gerçekten en iyisi oldu diyebilirim. Diğer kartlarla devam edeceğiz ama dev iskelet gerçekten güzeldi. Evet arkadaşlar, şimdi hızlı hızlı kestiği için bir de oduncuyu deneyelim dedim. Ee, bol şans diyelim. Bir oduncuyla başlayalım. Bakalım e, oduncuyla neler yapacağız. Ve bir bol şans diyelim, görmedi sanırım. Evet arkadaşlar, şimdi oduncuyu denemek istedik. Bir internet hatası olduğundan dolayı e, biraz önce başlayamadık. Şimdi bir oduncuyu atalım. Şöyle iskeletler. Şöyle yine bir oduncu. Oduncular da hızlı hızlı eritiyor ama bilmiyorum iyi yapabilecek mi? Şöyle yine atalım. Bir oduncu daha. Klonlayalım şimdi. Evet, oduncular da bayağı birikti. Şöyle bir oduncu daha, bir klon. Güzel. Şimdi bir oduncu daha atalım. Klonlayalım. Sonra yine klonlayacağım bu arada. Bir klon daha. Oduncular da ba- bayağı iyi oldu. Hızlı hızlı eritiyorlar bir de. Acilen bir klon. Oradaki öfkeyle zaten o öfkeyle o oduncular bayağı iyi oldu. Bunu da böylece yapmış olduk. Ee, bu videoyu da burada bitirelim arkadaşlar. Birçok kartı denemiş olduk. Diğer videoda da diğer kartları deneriz. Salih'e de teşekkür ederim. Ee, benimle bu videoyu çektiği için. Bu videoda böyle olsun arkadaşlar. Birçok kartı burada denemiş olduk. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.